Dehşet şeyler öğrendim. YouTube sağ olsun, İsa İlyasoğlu sağ olsun. Hızır Deniz'tedir, İlyas Karadağ. Vatansever kardeşime selamlar. Mehdisi oluyorum. Evet, gerçek Mehdi olarak cennetler diledim kendisine, vatanseverlere. Ve şöyle bir şey yazmışım, onu paylaşmak istiyorum. Kalıcı hale getireyim. Belki bir şey olur. Video kalkar falan. Evet, şöyle aktarayım. Türkiye kurtuluşu iki aşamada olabilir demişim. Bir, Erdoğan gidecek. Zaten Yahudiymiş galiba. Öyle diyorlar, orada yazışmalarda gördüm. Öyle bir söylenti var. Bilmiyorum artık. Araştırmadım daha. Hulusi Akar da Yahudiymiş. O kahraman ilan edilen Terzi, Mehmet Terzi miydi kim? 15 Temmuz'da kahraman ilan edilen de FETÖ'nün Allah'ı dediler. FETÖ'nün kralı desek ya da. Neyse, öyle bir şeymiş. Öyle diyorlar. Benim bilgim yok pek. Türkiye kurtuluşu iki aşamada olabilir. Neyse. Erdoğan gidecek. Bir. İlk iş. İki, saldıran da yok edecek. Çünkü Erdoğan yollayınca, adamları indirince ne yapacak? Amerikan saldıracak tabii. Saldıran yok edecek. O yüzden diyorum ABD, AB, Yunan vesaire. İngiliz, Fransız işte neyse. Yani sorun şurada. Halk pandemi artı fakirlik, açlık ile bitap durumda. Ordu zaten dağıtılmış. %60 AKP'li şu anda. AKP'nin kandırdığı kişiler tarafından ordu onlardan oluşuyor. Tamam Mehdi benim de savaşçı biri değilim ve ben de berbat bir haldeyim demişim. Doğru söylüyorum, evet. Adnan Oktar anlattığı gibi. Fikir savaşçısı gibi bir şeyim yani. Fikir var, büyük akıl, ne diyorsan işte öyle bir şey. <sighs> Ne yapayım, barışçıyım, anca uyarıyorum yani. Şöyle yapsak demişim. Gerçek Mehdi olduğumu ispatlasam ve Erdoğan'ın kurduğu orduyu doğru düşmana, bize saldırana demişim parantez içinde saldırsam. Son videomda detayları vereceğim demişim. İşte o video, bu video. Gerçek Mehdi benim ve uyarmalıyım, evet. İsa kardeşime teşekkür edeyim. Vatanseverler ve cennetler dileyelim. Şimdi Allah razı olsun diyoruz. <clears throat> Erdoğan'ı Mehdi sanıyorlar. Sorun orada arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız onu düşünelim. Strateji yapalım. Erdoğan gerçekten de Yahudi mi?
Bahçeli de Ermeni mi? <laughs> Hulusi de Yahudiymiş. Akar. Ha. <laughs> Tezgaha bak. Bu doğru mu? Gerçekten bilmiyorum. Araştırmadım daha. Yani biz ne yapacağız şimdi? <clears throat> Ne yapmalıyız? 2000 tane amfibik, yani hem karada hem suda gidebilen tank getirmiş adamlar. 300 de gemi. Ve bizim ordu darmadağın bir halde. Bir İHA var. Ona da bir şey bulur. Rus bulmuş bile. Mayın tekniği bulmuş, videosunu izledim. Mayın derken yani yine başka bir İHA, kamikaze İHA üstüne gidip bir imha ediyor. Evet. Nasıl yapacağız o zaman? İHA'lar da oha olunca. Bu düşünelim biraz arkadaşlar. <laughs> Ya halk savaşamayacak halde değil. Aç kimi aç, kimi hasta hastanede. Ordu desen dağıtılmış. Ordu yine var gerçi de. Tayyip'in ordusu. Tayyip'in ordusu gerçek Mehdi'ye itaat etsin. Erdoğan Mehdi falan değil. Ülkeyi satan Mehdi olmaz arkadaşım. O İHA'ları, teknolojiyi de ülkenin satarak alıyor. Ve video linkini koyacağım. O İsa İlyasoğlu kardeşimizin videosunda çok detay, güzel bir bilgi verilmiş. Takip edin, Mehdi'nize yardımcı olan biri. Bilerek ya da bilmeyerek. Yani ne diyeyim? Yani Erdoğan'dan kurtulsak savaşa gireceğiz. Şöyle söyleyeyim, yani savaşı nasıl durdurabiliriz? Erdoğan ama sömürtüyor. Kurtuluş için Erdoğan'dan kurtulmalıyız. Aile şirketi yaptı ülkeyi, ne yapacağız? Düşünelim bir dakika. Ya da biraz sessiz düşünelim. Yani diyelim Erdoğan'dan kurtulduk. Millet hasta, salgın var. Savaşçı sayımız kaç belli değil. Tek şansımız var. Yanlış Mehdi'ye inanan tayfa gerçek Mehdi'yi fark edecek. Erdoğan'dan kurtulacaksak gerçek Mehdi'yi fark edecek ve bana katılacak ve saldıranı yok edecek. Ordu ve yani ordu olsun, IŞİD'li olsun, başka kim var? DHKPC, hepsi, herkes. Yani Türkiye'yi seven herkes tek yürek olacak. Ordu ya da IŞİD neyse. Hepsi.
Evet. Çünkü var gücüyle saldıracak Deccal. Anladın mı? Halk zaten dökülüyor. Orada durum ne bilmiyorum. 180 bin askerimiz mi kalmış? Ne ordu da lağvedilmiş galiba, dağıtılmış. Öyle duydum, bilmiyorum. Durum nedir? Tam durumu bilmiyorum ama <clears throat> Erdoğan bir kere Mehdi değil. Onu bileceksin, o Süfyan. Zarar ettiren lider, ülkeyi sömürtüyor. Tamam mı? Türkiye'yi gerçekten kurtarmak isteyen doğru Mehdi'nin yanında olsun. Hı. Dediklerimi yapsın. Erdoğan gidecek ve tüm Türkiye tek yürek olacak. Yani Allahu Ekber diyen tek yürek olup saldıranı imha edecek. Başka bir çözüm şu an görünmüyor. Evet. Ondan önce başka formüller düşüneceğim. Şu anda şu şartlarda biraz uykusuzken bu kadarını bulabildim. Erdoğan sömürtüyor. Buradaki Barzani. Önce ondan kurtulacaksın. Ya da önce Irak'ı kurtar. Oradan da destek alırsınız sonra. Birleşirsiniz. Bütün İslam Birliği kur. Bu bir anda çözülmez ki bu. İlham gelirse ben bir formül düşüneyim. Yeni öğrendim çünkü. Tam saldıracaklarını biliyorum da. Biliyordum da Muhittin Arabi'den. Şimdi İsa kardeşten öğrendim işte. İlyasoğlu kardeşimiz. Öldürmeye çalışmışlar galiba. Ben Allah korusun diyeyim. Koruma talep edeyim vatanseverlere. Erdoğan zarar ettiren lider Süfyan, bir kere bunu bileceksin. Bilerek ya da bilmeyerek o ordudan intikam alma isteği Türkiye'ye zarar veriyor. Geçmişte ordu yüzünden hapishaneye düştü falan ya, intikam almak istemiş. Ama olan Türk halkına oldu. Gördüğün gibi millet kafasına sıkıyor falan. Ayrı bir ülke kurmaya çalışıyor gibi duruyor uzaktan. Tıpkı Barzani gibi. <clears throat> Dolayısıyla gerçek Mehdi benim. Bana itaat edeceksin arkadaşım. Muhammed'in anlattığı benim. O Nostradamus'un anlattığı. Sizi yanılttığı için Nostradamus diyorum. Nostradamus. Evet, Hristiyan. Hristiyan köpeğinin anlattığı Mehdi o. Onlar bana şeytan ol diyen kafirler. Onlara mı inanıyorsun? Muhammed'e inanmıyor muydun? Muhammed'in anlattığı benim. <laughs> İtaat etmeyeceksin Erdoğan'a. İtaat edersen cenneti unut. Çünkü o Deccal'le ortak olmuş Amerika'yla. Cennet isteyen bana itaat edecek. Muhammed'in anlattığı benim. İşaretler bende. <laughs> Erdoğan tekmelenecek.
Gidecek. Evet, emir. Mehdi'ne itaat edeceksin, mecbursun. Sonra Muhammed'in yüzüne nasıl bakacaksın? İşaretlerimi anlatmış işte buradaki. Neyse yerini karıştırıyor musun? Uykudan kalkınca görünüyor ya, bazen karıştırıyorum. Burası mıydı, burası mıydı diye. <laughs> Biri sağda, biri soldaydı galiba. Şurada olması lazım. Uykudan kalkınca çıkıyor, bir çizgi var. Bir sağ kürek kemiğimde bir ben. Mühür falan değil. Mühür peygamberlerde olur. Ben peygamber değilim ki. Mantık yani. Kafanı kullan. Evet. <clears throat> Ne yapacağız? Ne yapacağız? Saldırı olursa ne yapacağız ben de bilmiyorum. Ben savaşçı değilim ki. Fikir verebilirim size. Yani tek yürek olmanız gerekiyor. Ve o saldırı olmadan nükleer silah'a ulaşmanız gerekiyor. Videolarda anlattım. <clears throat> Ama Tayyipçi bana destek olmaz ki. <laughs> Hatta beni öldürmeye kalkabilir. Onu Erdoğan'ı Mehdi sanıyor çünkü. Nasıl olacak o? Kaotik. Düşünelim biraz. Ya da şöyle yapalım arkadaşlar. Siz yine hazırlıklı olun. Gerçek Mehdi olarak ben buradayım. Savaşçı biri değilim ama Rab dilerse bir gazap meleğine, ne derler, savaşçı birine dönüşebilirim herhalde. Bilmiyorum, Rabbin takdiri. Öyle bir hale getirebilir. Şu anda ben de ne yapacağım bilmiyorum. <laughs> Açık söyleyeyim. Ama formülü şöyle vereyim. Tek yürek olmanız gerekiyor. Evet. AKP'nin kandırdıkları da uyanacak. Gerçek Mehdi o değilmiş gibi. Burada çıktı diyecek. Bana katılacak. Zaten Atatürk'ün vasiyeti var. Atatürk de bana katılacak. Bana devredin demiş ya. Hep gizlemişler ya vasiyeti. İşte benim hakkım o Cumhurbaşkanlığı aslında. Gerçek sahibi benim. Evet, Atatürk'ün ülkenin kurucusunun vasiyetine göre Mehdi benim çünkü. Bana devredilmesi gerekiyor. Tamam. İşaretler çıktı. Güneşi güldürdük. Daha ne yapayım ya? İnanamadınız. Bir türlü tanıyamadınız. Neyse. O zaman şöyle yapalım. Bir kehanet var. Rusya'nın Avrupa'yı duman edeceğine dair. İngiltere'nin de ortadan kalkacağını söylüyor. <laughs> Bir şey, güçlü bir bomba, atomik bir bombayla. O videolarda linki var, bakarsın, kehanetleri izleyebilirsin. Bir iki önceki videoydu galiba. İngiltere ortadan kalkacak. Almanya keza öyle, Fransa darmaduman. Yani dehşet şeyler anlatılıyor. Yani bize böyle şeyler yapamadan sanırım Rab onları duman edecek olabilir. Yani boşuna belki kafa yoruyoruz şimdi. Ama yine de önlem iyidir tabii. <clears throat> Şöyle bir tek çaremiz var. Gerçek Mehdi'yi fark etmek. Türkiye böyle korunabilir. Gerçek Mehdi benim çünkü. Adnan Oktar'ın anlattığı. Evet. Erdoğan Süfyan görünüyor. Yolunu şaşırmış. Bilmiyorum Yahudi olduğu doğru mu gerçekten? Araştırmadım da. Neyse. Ama biz yani boşuna panik diyor olabiliriz. Şöyle söyleyeyim. Rusya çünkü Avrupa'yı duman edecek ya. <laughs> Kehanetler, şu Dünya Savaşı nasıl çıkacak kehanetlere göre falan diye bir videom olması lazım. Ona bakarsın. Link koy falan koydum. Oradan izleyebilirsin. <clears throat> Yani benim tavsiyem Erdoğan'dan kurtulmanız gerekiyor. Amerika Deccal oluyor. Avrupa'da öyle. Avrupa zaten Amerika'nın hanımı gibi. O kopması aynı ortaklar yani. Kopman gerekiyor. Amerika, Avrupa zaten helak olacak. Tamam. Ama bize saldırmadan olsa iyi olur. Bizi çünkü duman olacağız gibi geliyor. Yoksa 30 milyona düşeceğini söyleyenler var nüfusun. <laughs> Bilmiyorum, hatta 5 diyen oldu. Kabus bir şey olabilir arkadaşlar. Katliam yaşayabiliriz. Korkunç silahları var. Biyolojik, kimyasal. Ama şimdi Rabbimize havale edelim. Şimdilik. Ruslara kuvvet versin o zaman diyelim. Avrupa'yı duman etsin, Amerika'yı da Çin'e de versin o zaman. <laughs> Şimdi Amerika'yı mahvedecekmiş. Alaska, hatta Kanada'yı, Alaska, Frigo, Kanada anlatmıştım. Belki de boşuna panik yapıyoruz. Vatanseverlere tavsiyem İsa İlyasoğlu'nu öldürmeye çalışmışlar. Korusunlar. Birlik olun, yardımlaşın, korunun. Bu teröristlerden Allah'a sığının. Bunu şaşırmışlar. Evet, korkunç bir derecede. Deccal ortak olmuş, Süfyan olmuş Erdoğan. <laughs> Firavun ve Süfyan. Neyse. Artık zamanla ilhama göre bir şeyler anlatırız arkadaşlar. Şimdi bu kadar. Hoşça kalın.